Burası milli egemenliğin tecelligahı malumunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin her bir ferdini temsilen buradayız. Ancak bırakın Türkiye toplumunu, daha her gün yüz defa geldiğimiz meclis personelini dahi temsil edemiyoruz. Haklarını savunamıyoruz. Fotoğrafçısından aşçısına kadar, çaycısına kadar, hizmetlisine kadar bütün arkadaşlarımız mağdurlar. Danışmanlarımızın yasalara uymayan bir şekilde iş kanunlarının dışında tutuyoruz. Kıdem tazminatını vermiyoruz. Yine dört deli personelimize geldiğinde aynı işi yapan fakat farklı maaş alan kardeşlerimiz var. Dün sabah maden kanunu adı geçen zeytin kanunuyla saat 4'ü geçiyordu. İş bitti. Aynı sabah yine başladık. Aynı çalışan personel bizimle beraber mesaiye gelmiş. Yani kanun yapan meclis maalesef kanunsuzluklarla baş başa. Sayın Başkan, terzi vardır bilirsiniz. Kendi söküğünü dikemeyen, meclis de kendi söküğünü dikemeyen duruma düşmemesi için bir an evvel yeni yasama döneminde.